İlişkilerine 3. kez şans veren Aslı Enver ve Murat Boz çifti.
Üç mü? Üç mü oldu?
Evleniyorlar mı?
Onlar üç kez ayrıldı mı ya?
Biri hatırlıyorum.
Ben bir tek biri hatırlıyorum.
Sonra tekrar bir kere daha ayrıldılar. İkiye de hatırlıyorum.
Tam üçüncü kez şansı vermişler, anladım.
Üçü hatırlıyorum. Evet tamam doğru. Doğru. Evleniyorlar mı bakalım?
Matematik terk.
<laughs> Ben söyleyeyim mi bu haber ne? Çıkıyor ya magazinde. Şimdi bu çiftin güzel giden bir beraberliği var. Evlenecekleri düşünülüyor zaten. Her ay böyle bir atmasyon, anladın mı? Şu tarih nikah, şöyle bir şey olacak.
11 Mayıs'a.
Hatırlıyor musun? Şeye gidiyorlardı. Yurt dışına gidiyorlardı. Yüzük çıkacaktı hani. Orada evlenme teklif edecekti.
Evet.
Nerede?
Bak ama sana ben bir şey anlatacağım. <laughs> Bak çok fena bir şey anlatacağım sana.
Söyle bakayım.
Şimdi bir arkadaşım, ay beni de izliyor normalde ama inşallah bugün izlemiyordur.
Eyvah patlatacaksın gene. He.
Ya ünlü biri değil. Bir arkadaşım başına bir şey geldi. Aslı'nın da aynısı geldi mi diye merak ediyorum. Şimdi biz hazırlık yaptık, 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 yaptık artık şey yurt dışına gidecekler, evlenme teklifi geliyor, tamam mı?
He, gelecek.
Yüzükler sipariş edildi artık, yeter yani, evlenme teklifi edecek falan. Kız gitti abi, ne teklif ne bir şey.
Hiçbir şey yok.
Ve var ya ne kıyafetler götürdü. Ne manikürler ne pedikürler.
Ay. Peki nerede o yüzük siparişi nereden biliyor?
Yüzüğü alacak vakti yokmuş.
Yüzüğü alacak vakti yokmuş çocuğun. Ben olsam var ya ölsem evlenmem yani teklif etse bile.
Büyük konuşma, büyük konuşma. Çok söyleyince bir şey diyemiyorsun.
Ay evet.
Neyse kız, sonra kız ne yapmış biliyor musun? Gitti eşofmanla geri dönmüş. 2 gün boyunca eşofmanı bile çıkarmamış sinirinden.
Oh mis.
Çatır çatır sinirinden çatır.
Aslı'nın başına öyle bir şey gelmemiştir.
Yani beklemiş olabilir, o yapmamış olabilir.
Şey kötü, magazinde düşünsenize. Yani tüm Türkiye sizi tanıyor ve diyorlar ki işte Barcelona'ya gidiyorlar işte veya Göce'ye gidiyorlar. Evlenme sürpriz hazırlıyor Murat Boz. Bir kere zaten o hazırlanan sürpriz sürpriz olmaktan çıkıyor.
Sürpriz bitti.
Sürpriz gitti. Evlenme teklif etmiyorsa Aslı'nın suratı düşün. Hani yazdılar. <laughs> Ne oldu?
<laughs> Düşünsene.
Bunlar ikisi konuştu, ne oldu Murat?
Bir şey söyleyeceğim. Sürekli cebine adam elini atıyor. Bu tamam falan hemen başlıyor.
<gasps> Geliyor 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 yüzük geliyor.
Bir şey çıkartıyor, kartı çıkartıyor falan.
Ay.
Telefonu çıkartıyor falan. İnsan öldürürsün. E bunlar yazdı, niye etmiyor? Çok iyi fikir.
Veya bir hediye alıyor, tamam mı? Güzel bir hediye alıyor ama yüzük değil ya, ay.
Tam açacak bileklik.
O da sinir veya saat veya X bir şey. Ama yüzük değil, saatiymiş.
Saat iyiymiş. <laughs> Ya o bunu bırak da o çok fena olmaz mı? Yani biz aslında evlenme teklifi biz diğer çevre, üçüncü şahıslar biliyor ve bekliyoruz. Kızla beraber bekliyoruz. Adamın bundan haberi yok. <laughs>
Adamın da haberi yok, kadının da haberi bu şeyden oluyor, magazinden, etraftan.
Magazinden oluyor.
Ya 10 Mayıs'ta, 10 Mayıs tarih artık verilmiş.
Şöyle 10 Mayıs Cuma'ya geliyor bu arada. Güzel evlenmek için <laughs> güzel bir tarih.
Cuma mı evleniyorlar? Ramazan değil mi bu arada?
Evet, Ramazan.
Evet.
O yüzden Ramazan'da evlenmez Aslı bence.
Bence bayrama taşıyabilirler. Ama zaten böyle bir iddia varsa yani hani öyle ortada da bir durum yok aslında biliyorsun.
Nişan yok daha onlarda.
Nişan ama bak dikkat et, sağ elini sürekli cebinde tutuyormuş, saklıyormuş.
Sağ elini, sağ eller havaya.
Onun yerine yüzüğü çıkarıp koyabilirdi bir yere. Demek ki onu da yapmıyor.
Sağ nişan mı oluyor? Evet, sağ nişan. Sol. Düğün. Düğün. Ya siz evleniyorsanız evlenin artık. Tarih de verilmiş. Bir şey söyleyeyim mi?
Evet artık ya valla.
Biz tarihi verdik, siz evlenin. <laughs>
Biz verdik her şeyi. Yeri de belirleyelim. Nerede evlensinler?
Güzel şöyle bir deniz kenarında bir yalıda evlenin. Bu Mert'in evlendiği yer güzel.
Acun şey demiş. Acun Bey düğününe gideceğiz dedi yayında diyor.
Aa.
Murat Boz'un düğününe gideceğiz demiş. O demek evleniyorlar.
Uuu.
Ama 10 Mayıs mı? Bilemedim. Tarihi bir düşünün.
Aa. 10 Mayıs yani Ramazan'a denk geliyor.
Ağzından kaçırmış Acun.
Ağzından kaçırsa Survivor'da kaçırmıştır, onu da keser.
Canlı değil ama canlı değil ki Survivor. Kesebilirdi.
Survivor canlı değil, bunu kesebilirdi. Ha, ağzından kaçırma süsü yapıldıysa onu bilemeyeceğim.
He. Numaracılar.
<laughs> Bir gerçek var. Onlar evet evlilik yolundalar. Tamam ama tarihi magazinden değil sizden duymak istiyoruz.
Evet.
Sinem Kobal'la eşi, bak ne güzel her şeyi tak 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 söylemişlerdi bize.
Aynen öyle.
Ama çok uzakta evlendiler.
Özcan Deniz'le ilgili ne vardı? Biz yanlış bir şey yapmıştık, hatırlıyor musun? Bütün magazinde çıkmıştı ama. Evlendi diye haber çıkmıştı, evlenmemiş miydi? Daha sonra mı evlenmişti? Daha önce mi evlenmişti? Özcan Deniz. Hatırla.
Evlendi demiştik, bir ay sonra evlendiler.
Aa, geleceği görmüştük.
<laughs> Geleceği görmek de şey yani güzel bir şey.
Ha. 10 Mayıs Aslı'nın doğum günü, ondan diyorlar fanlar.
Aa, 10 Mayıs'ta doğum gününde evlenme fikri iyi fikir olabilir.
Bak ne demiş, sen bu kadar yolu geldin.
Ha.
Biz de uzaklara düğününe geleceğiz demiş. Kesin yurt dışı olacak diyor.
Aa.
Diyorlar izleyicilerimiz.
O zaman tamam.
O zaman bu iş tamam. Yola devam mı?
Zaten yurt dışında evlenin çok kalabalık olur sizin düğününüz anacığım. Yurt dışında evlenin, gelin burada bir yemek yapın.
Niye yurt dışında evlensinler ya?
Gitsinler orada sakin sakin çocuklar evlensinler.
Altınları altınları ne yapacaklar şimdi yurt dışında evlenince sıkıntı yani.
Eve gelen altın taksın.
Ben isterim yani beşi bir yerdeler, gelsin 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 gelsin.
Altın taksın. Gelen, evet, eve gelenler taksın.
Eve niye? Üf, düğünde.
Dış
Peki bir şey söyleyeceğim. Sen şimdi mesela Allah izin verirse evleneceksin.
kısmet.
Evlendiğinde mesela kısmet böyle masa masa gezer misin? Çok sıkıcı bir iş değil mi o?
Sen bomba bir tane düğün duydum yeni.
Kredi kartı post mu?
Daha kötü. Kapıya giriyorsun ya daha girer girer.
Evet.
Seni gelinle damat karşılıyor, takıyorsun <laughs> geçiyorsun.
Ay, çok mantıklı değil mi?
Bir şey çok iyi değil mi?
Çok mantıklı. Bak gerçekten çok mantıklı.
Bir şey söyleyeyim, çok iyi değil mi ya?
Abi ben oradan oraya hakikaten çok sıkıcı.
Gel taksın otur.
Evet. Şöyle duracaksın veya tamam mı? Güzel bir yerde oturtacaklar seni.
Ha.
Sırayla böyle oluyor o şeylerde. Köy düğünlerinde falan çok oluyor, görüyoruz ya. Böyle sıralı böyle diziliyorlar kuyruk.
O var zaten ama şu hani daha girer girmez gelin damat seni karşılıyor. Merhaba, takar mısınız? Biz evleniyoruz.
Geçen sene bir haber vermiştik, hatırlıyor musun?
Kredi kartı.
Kredi kartı post cihazıyla çekiyorsun şey.
Evet.
Ne veriyorsun geline, ne içinden kopuyor?
Mesela çeyrek ne kadar? 400 lira çek.
400 çek. O da hiçbir ne romantizmi var.
Taksit yapayım abi? Yok, tek çekim olsun.
Yani çok boş değil mi?
Yani kredi kartıyla git zaten altın al.
Hay çok saçma yani, bir de hayır ticarethane gibi evleniyorlar, mutlu bir şey adım atıyorlar. Orada hediye. Bir de şey çıkmış ya, sahteleri çıkmış. Millet şey yapıyormuş.
Gramın da yarım gramı çıkmış. Gramın gramı yani.
Evet. Düğünde mesela gidiyorsun Bircan, o sahteyi takıyorsun, o kadar kalabalığın içine belli olmuyormuş. Akıl vermek gibi olmasın, <laughs> sakın yapmayın. Yani
Sahteye atıyorsun. Gidiyor hop.
düşün, beşi bir yerde.
Benim taktım orijinal diyorsun.
Tabii.
Düşünsene 1000 tane var, 100 tanesi de orijinal.
O yüzden isim yazın yanlarına. <laughs> O kırmızı kurdelenin yanına isim.
Ha. Aa, ben yazayım bak, benimkini gümbürtüye götürürler.
Tabii. Tabii tabii, yaz yaz. Evet.
Mesela birine bir şey aldı mı yazı vereyim hemen.
Aynen.
Yoksa ben aldım der benimkini. Sakın. Gebertirim.
Sakın sakın.
Sakın gebertirim.
Peki.
Çıkartırım.
Derya, hazır mı kasetimiz? Evet, 7 numarayla devam ediyoruz.
Kaset mi? Kaset mi çıkardınız?
Kaset geliyor.
<laughs> Ece.
<laughs> Şarkı okuyacağım da ondan.
Hazır mı kasetimiz? Ver.
Hazırsa montaj yapıyorlar içeride.
Solden ver.
Bir sıcak sıcak veriyor sevgili seyircilerimize.
Ne okuyacağız?
İçeride montajı yapıyorlar, biz size veriyoruz. Yani o derece, çünkü biliyorsunuz güncel bir program kolay şartlarda hazırlanmıyor ve ama şimdi bu haber ne olacak?
Peki. Bant hazır mı kaset?
Devam ediyor. Reklamlardan sonra buradayız. İşte geldik, buradayız. Neydi?
Biz bu işte ustayız. Hep sürekli reklamlar konuşmak.
Peki.
Ama doğru.
Doğru.
Orası doğru.
O zaman Murat Boz, Aslı Enver uzun bir aradan sonra ilk defa <laughs> televizyona çıkıyorlar.
Televizyonda görüntüleniyorlar.
Öyle diyor değil mi?
Öyle diyor muhabir.
Muhabir öyle diyor. Vallahi buyurun. Evet, topu bize attı.
Nasıl yorumlanacak?
Nasıl yorumluyorsun?
Ya sessizlik değil aslında, gayet hani durup da röportaj vermek, ya zaten arabaya binerken yakalamışlar çocukları ama son derece kibarlar ve anlayışlılar bence ve gergin değiller. Sakin ve uykusuz görünüyorlar.
Evet ama eski samimi röportajları yok. Hatırlıyor musun? Bir işte kafeye gittiklerinde çıkışta Aslı onunla ilgili espri yapardı.
Tabii.
O onunla keza şakalaşırlardı. Burada evet bir yorgunluk belirtisi diye düşünüyorum.
Nazardan mı korkuyorlar Ece?
Evet, belki de öyle.
Çünkü çok nazara geliyorlar.
Haklılar mı? Haklılar sanki.
E tabii ben de nazara çok inanıyorum. Nazardan çok korktuklarını düşündüm ben burada. Hani böyle zaten mutlular, bari mutluluklarını beraber yaşasınlar.
Özel hayatımızla ilgili konuşmuyoruz artık dedi.
İlişkinin,
Eskiden konuşuyorlardı.
evet, konuştukça çünkü dallanıp budaklandığını düşünüyorlar.
Bak bu röportajdan bahsediyorum işte.
İlişki, evet çok haklısın. Burada zaten güler yüzlü Aslı da çok farklı. Orada bak Aslı böyle bak bitik. Böyle bitmesini bekliyor röportajın yani. İlişki bazı evrelerinde insanlara kendini göstermek istediğin, insanlara mutluluğunu göstermek istediğin bir aşamadan geçer. Belirli bir evre sonra ve aşama sonrasında da aman nazar değmesin, biz zaten kendimizi biliyoruz, siz de bizi bilin, yeter, iyiyiz falan aşamasına geçer.
Ama tabii herkesin moduna göre de değişir. Mesela bir gün hayranlarınızı, sevenlerinizi görürsünüz. Hepsiyle fotoğraf çektirirsiniz gülerek.
Evet.
Bazen de o kadar üzgünsünüzdür ki lütfen hani rica ediyorum dersin.
Hiçbir şey rica edersin.
Bu o duruma gelmiş sanki.
Çünkü zaten okuma çok stresli bir iş ve yorucu bir iş. Yani şu anda şarkı okumasından çıkıyorlar. Aslı da büyük ihtimalle onu dinlediği için orada zaten.
Aslı hepten yorgun <laughs> görünüyor. Çocuk kız mahvolmuş yani, anladın mı?
Ama aslında şeyde bu görüntüde şöyle iyi oldu sevenlerine. Birlikteler. Devam ediyor.
Birlikteler ve ilk kez görüntülendiler barıştıktan sonra.
Çok güzel. Evet.
Yani daha doğrusu biz bir pastanede vermiştik fotoğraflarını. Söylemezsem Olmaz izleyicisi yakaladı gerçi ama bu ilk defa bir röportaj oldu.
Hı.
Yani mutluluklarını bize göstermiş oldular kısa bir konuşmayla bile.
Mutlular.
Mutlular.
Nokta. Bakalım nasıl yorumlanacaktı içeride. Mutlular dediler.
Mutlu dedik biz.